Merhabalar arkadaşlar. Ee, şimdi e, ilk önce bir, bir şeyler yapacağız. İlk önce Yusuf'a duyuru yapacağım. Mesela şimdi canlı yayın açacağım diye. Bu arada canlı yayın açmama izin verdiler. Şimdi iki dakikalık bir duyuru yapacağım. Zaten görürsünüz. Ee, Yusuf kanalıma giriyorum. Arkadaşlar durduruyorum. Ee, yapınca göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, şimdi şey yaptım. Bu arada birazcık uzun olabilir. on beş dakika yayın yapacağım. Tabii hepsini çekmeyeceğim. Kısık kısık. Ee, gönderiyorum bunu. Duyuru yazayım.
Ben girdim.
Bu arada be, kendimi göstermeyeceğim ben. Yoksa on altı yaş kısıtlaması var. Yoksa gösterirsem canlı yayınım iptal olur. Hatta bu yüklensin. Evet, şu an yedi yüklendi.
Elif'in gönderdi sana.
Arkadaşlar. Evet, şu an üçümüz toplandık. Eylül'ü görmediniz. Kendisi istemedi. altmış saniye var. elli dört saniye.
Ay. Ay ben beş dakikalığına şey ya. Can, aman hesaba gireceğim TikTok'ta. E, canına bakacağım.
Evet arkadaşlar, Gizem'in hesabını takip etmeyin.
Ben bak.
Çünkü o iki dakikalık benim canlıma bakmak için açacak.
Ben söylemem.
Evet. Yok tabii ki söylemeyeceğim ismini. Bilmiyorum dedi.
Ay çocuğa bak.
Evet arkadaşlar, kapatıyorum. Bay bay.
Nasıl? Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi Gizem'i bekliyoruz.
Beni bilen biri. Peki.
Şimdi benim canlıma gireceğiz. Gizem'in telefonundan. TikTok'a giriyoruz. Ne oldu?
Başlamayı düşünüyorsun değil mi?
Şimdi evet arkadaşlar, başlıyoruz. Gizem benim hesabıma gir. Ben e, kayıt yerine bastım. Arka kamerayı...
Senin hesabına mı gireceğim illa?
Hı hı. Başka nereden izleyeceğim? Aa, zirvedeki live'lardan baksana bir de.
Aa evet. Ben
En sondakine giriyoruz. En sondaki.
İnşallah açacaksın.
Açıyorum sizin gördüğünüz gibi. Canlı yayın başla diyor. Ee, bu arada siz de
Ben de burada boş boş edit yapacağım.
boş boş edit yapıyor. Etmet yayının yerine mesela ne yazayım? Koş. Ne yazayım?
Bir şey yazmasan direkt başlasana.
Oyun var yazalım. Var. Oyun oynuyoruz yazdım. Oyun oynuyoruz. Ya, canlı yayına başladım demeden önce arka kamerayı çeviriyorum. Kılıfımı çıkarıyorum.
Çıkarmazsa ölür. Bakacağım canım olmazsa tatil.
Evet arkadaşlar, aç, açıyorum. O da oluşturuluyor. Şimdi açıyorum. Görüyorsunuz. Gizem açıyorum.
Açacağım inşallah bugün.
Açtım ki. O da oluşturuluyor.
İlk ben gireceğim.
İlk, ilk, ilk Gizem girecek. İlk yaz. Hmm, üç dakika oldu.
Yazmayacağım ben zaten yanındasın ki.
<laughs> Evet şu an evet arkadaşlar açtım canlı yayınımı.
Yanında Elif de. Açamadım.
Açıyordum.
Ay dur.
Açtım.
Aa ben zirvedeki live'lardan bakacağım ya.
Evet dur daha dur açmadım.
Ben senin beş dakikalarını takip edeceğim ya. beş. beş dakikalık yayın.
Evet hadi hadi.
Oo canlı gözüküyor orada.
Evet ar arkadaşlar şu an canlı yayındayız.
Girdim.
Sıfır çevrimiçi şu an.
Ne sıfırsı be, ben geldim.
Sıfır çevrimiçi diyor bakın.
Öyle gözüküyor.
Sonra iki, iki kişi geldi.
Ben de geleyim, üç olsun.
Yuh. Bu kimmiş? Bu sen misin yoksa?
Ben Hayır ben böyle e, işte, evet o benim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin.
Beni bekle, ben de geleceğim. Sana hediye atacağım o zaman. Seni beş takip edeceğim.
Arkadaşlar iki kişi var şu an yayınımda.
Seni takip ediyorum. Ettim takip. Hazal seni takip ettim.
Ay teşekkür.
Girdim canlıya. Ay takip ettim. Aa kaç oldum? bin iki yüz yirmi.
Üç kişi geldi. Üç kişi var şu an.
Ben geldim çünkü. Oyun oynayalım mı?
Evet arkadaşlar şu an iki kişiyiz. Üç kişiyiz.
Konuşsana bir ya.
Üç kişi sonra şey yapıyoruz.
İki kişi gözüküyor bende. Ha Eylül'le ben.
Üç. Ne haber yazmış birisi. Seni hemen odadan odadan atayım seni. Odadan atacağım Eylül'ü. Arkadaşlar şimdi bunu acaba nasıl yapıyoruz?
Eylül.
Engelleyebiliyoruz. Sesini kapatabiliyoruz. Moderatör ekleyebiliyoruz.
Sesimi kapatabilirsin. Sesimi kapatsana.
Aa, Mavi Papatya dört yüz yirmi hoş geldin. dört kişi var. iki kişi sonra ee, üç kişi birisi çıktı bak yayında.
Hedefim iki bin takipçi olmak.
Arkadaşlar ee, şuradan beni takip ederseniz, şuradan da yayını paylaşırsanız çok sevinirim. Ha birisi geldi. Nutella Sons yirmi altı hoş geldin. Arkadaşlar takip edelim. Lütfen beni takip edin.
Hazal bir şey diyeceğim. Ben şöyle bir şey fark ettim. Niye ben sende e, benim şeylerim geri çıkıyor? Yani geriden geliyor. Mesela sen ilk konuşuyorsun ama bende niye
Evet.
Bende de öyle.
Evet
geri çıkıyor?
Bende de öyle.
arkadaşlar. Ee, şimdi size bir tane arkadaşlar yayını paylaşın.
Aa Eda Sakız.
Lütfen yayını paylaşın. Çok istiyorum lütfen yayın.
Eda Sakız canlı yayın.
Bir kişi var yayında. Sen de mi çıktın?
Ben Eda Sakız'a bakacağım, sana sonra diyeceğim.
Nutella hoş geldin.
Bir Eda Sakız'a bakayım mı?
Arkadaşlar e, şu an zaten ekran kaydındaydım. Bir tane fotoğraf çekip hatta bunu kapatıyorum arkadaşlar. YouTube hesabımdan abone olabilirsiniz. Bay bay YouTube'daki hesabım. Bay bay.